Ah, ah, çok sıcak.
Aynen, aynen, aynen.
Aa, bakalım burada bir belki burada su falan vardır.
Aynen aynen.
Arayayım. Hadi, hadi ah, çıktım. Ah,
Ahmet düşeceksin. Ah, Ahmet.
Ah, ah, kafam sıkıştı. Ah. Bu ne? Kafam sıkıştı. Ay,
Ne yapayım?
Hadi, hadi, hadi.
Şunun tipine bir bak.
Var mı? Ayağını da tarayayım bari. Ha? O. Aa, sadece örümcekten başkası değil.
Lan kes!
Değil. Hadi. Boğazım. Ha? O da ne? Vay! Ha! Şey geldi yaşasın. Bu ne böyle? Ay, iğrenç.
Senin kafanı.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Olsa. Aa, su! Yaşasın. Yaşasın.
Run.
Vazgeçtim. Hadi. Hadi. Aa! Büyük nerede? Ay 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 yandım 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 yandım. Aa, ayağım büküldü. Ha?
Bana ne?
Hadi. Ay neredeyse yaklaştım. Merhaba Oscar. Oscar. Yaşasın. Hadi. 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 Ay. Ha, işte parça. Hadi. Hadi. Açıl. İyi
Öyle mi olmuş?
Olamaz. İmdat. Ah, ah. Ay, kafam. Ah, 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 kişi. Ah. Yakaladım. Yakaladım. Ha? Tutamayacağım. Ay, olamaz. Yok, bozmasın yok. Ay, çok sert. Nasıl su?
Ahmet düşeceksin. Ah, Ahmet.
Dinder YouTube ailesine Mehmet İn kanalının eğlencesi tam gaz devam ediyor. Benten dönüşümlerini heyecanla izliyoruz, her bölümde yeni macera. Mehmet de eğlence bomba gibi.
Hey, o zaman sen de katıl Mehmet Dinder YouTube ailesine.